Rutherford atom modeline göre yargılarından hangileri doğrudur? bir. Enerji spektrumu kesiklidir. Arkadaşlar Rutherford enerjinin kesikli olduğu ile alakalı herhangi bir içerik sunmamış. Bunu Bohr atom teorisi söylüyor. Yani Rutherford'dan sonraki atom teorisi. iki. Pozitif yükler çekirdekte toplanır. Evet, güneş sistemi olarak da ifade ediliyor Rutherford atom modeli. Altın plakayı helyum artı iki parçacıkları alfa parçacıklarıyla bombardıman etmiş. Boşluksu yapı, çekirdek ve elektronun varlığını dan bahsediyor Rutherford ve pozitif yükler çekirdekte toplanır şeklinde bir ifadesi var. Yine üç. Pozitif yüklerle elektronlar arasında Coulomb kuvveti vardır. Yine arkadaşlar elektronlarla protonlar arasında bir Coulomb kuvvetinin olduğunu yine Rutherford'umuz söylemiş. iki ve üç yani cevap C seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Bohr atom modeline göre hidrojen atomunun elektronu bir üst yörüngeye geçerken elektrona ait açısal momentum, toplam enerji ve hız niceliklerinin büyüklükleri nasıl değişir? Arkadaşlar elektron bir alt katmandan bir üst katmana çıkarken, yani üst yörüngelere çıkarken artanlar ve azalanları burada sıralayalım. Artanlar, azalanlar, azalan dediğimizde enerjisi artıyor, elektron toplam enerjisi, yarıçapı artıyor, e, açısal momentum değeri artıyor. Çizgisel momentum, çizgisel hız ve açısal hız değerlerimiz de azalıyor. O halde açısal momentum üst yörüngeye çıktığında artacak. Enerjisi üst yörüngeye çıktığında artacak. Hızı üst yörüngeye çıktığında azalacak arkadaşlar. Ondan dolayı hepsini sağlayan D seçeneği doğrudur. Uyarılan bir hidrojen atomu Balmer gama ışıması yaparken atomun açısal momentumu ne kadar değişir? Şimdi arkadaşlar Balmer gama ışımasına bakalım. Şimdi yörünge enerji grafiğini çizdiğimizde atoma ait arkadaşlar. Birinci yörüngeye inenlere Lyman serisi, ikinci yörüngeye inenlere ışımada uyarılan atomun tabii elektronunu. İkinci yörüngeye iniyorsa buna Balmer serisi diyoruz. Bu Balmer alfa, bu da Balmer beta, bu da Balmer gama ışıması. Yani Balmer gama ışıması arkadaşlar bu. Kaçıncı yörüngeden n eşittir bir, iki, üç, dört, beş dediğimizde beşinci yörüngeden ikinci yörüngeye iniyor bakın. beşten ikiye inerken üç tane yörünge atlıyor. O zaman açısal momentum ne kadar değişir? E, açısal momentum n çarpı h bölü iki pi olduğu için her bir yörüngede bir tane, iki tane, üç tane şeklinde yazıyoruz. beşten ikiye indiğinden dolayı üçlük bir değişim sağlamış. Yani L eşittir üç tane h bölü iki pi kadar değişmiş arkadaşlar. Delta L diyelim. Delta L'miz açısal momentum değişimimiz üç h bölü iki pi kadar değiştiği için azalır. Tabii üst yörüngeden alt yörüngeye indiği için de azalır. Cevap bundan dolayı D seçeneği doğrudur.
Cıva atomunun bazı enerji düzeyleri şekildeki gibidir. Temel haldeki bir cıva atomunu iyonlaştırıp bir cıva atomunu da uyaran elektronun enerjisi en az kaç elektron volt olmalı şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar cıva atomunun enerji düzeyleri verilmiş. Tabi kararlı yörüngedeki elektronumuzu biz iyonlaştırmak için temel haldekini ne yapacağız? En az on nokta dört elektron voltluk bir enerji vereceğiz. Yetti mi? Yetmedi. Sonra bir cıva atomunu da uyarmamız gerekiyor arkadaşlar. Uyarmak için temel haldeki bu elektronu bir üst katmana atmamız, yani dört nokta seksen altılık bir enerji vermemiz gerekiyor. Buna da dört nokta seksen altıyı eklediğimizde toplam elektronun barındırması gereken enerji buradan on beş nokta yirmi altı elektron voltluk bir enerji olmalı. O halde cevabımız B seçeneği doğrudur. Bir atomun yaptığı ışımalardan bazıları şekildeki gibidir. Bu ışımalardan dalga boyu en büyük olan hangisidir? Dalga boyu en büyük olan arkadaşlar. Enerji ile frekans dalga, doğru orantılıydı ama dalga boyu ters orantılıydı. O halde modern fizikte frekansı nü ile gösteriyoruz. Enerji ile dalga, e, frekans doğru orantılı, dalga boyu ise ters orantılı. O halde arkadaşlar enerjisi en düşük olanın dalga boyu en büyük olacak. Şimdi baktığımızda bu ışımalardan hangisinin enerjisi en düşük diye bakıyorum arkadaşlar. Bunlar Lyman serileri. Lyman serisindeki ışımalar enerjisi en büyük olan ışımalardır. Balmer serisine geçtiğimizde iki ve üç Balmer serisinde tabi Balmer alfa ışıması Balmer beta ışımasına göre daha az enerjiye sahip olmuş oluyor. O halde Balmer alfa ışımasında burada en az enerjili olduğu için en fazla dalga boyundaki ışıma buradaki iki nolu ışıma, cevap B seçeneği doğrudur. Cıva atomunun bazı enerji düzeyleri verilmiştir. Buna göre taban enerji durumundaki cıva atomu aşağıdakilerden hangisiyle bombardıman edilirse iki nokta on yedi elektron volt enerjili foton yayabilir şeklinde sorulmuş. Temel haldeki cıva atomumuzun elektronu birinci yörüngede, yani kararlı halde olmuş oluyor. Arkadaşlar burada sekiz nokta seksen dörtte değil de on nokta dörtte bitmesi gerekiyor. Yani burası biraz yanlış yazılmış. Burası on nokta dört olacak ve bunun üst seviyesi iyonlaşma seviyesi olmuş olacak. Yani N dört, burası da N sonsuz olmuş oluyor. Şuraya da N eşittir sonsuz diyelim. Şimdi düzelttikten sonra arkadaşlar şimdi iki nokta on yedilik bir enerji de ışıma yapabilmesi için arkadaşlar burada enerji seviyeleri arasındaki bir geçiş yapması lazım. Hangisinin arasındaki geçişte iki nokta on yedi var? sekiz nokta seksen dört ile altı nokta altmış yedi arasında. Demek ki en az dördüncü yörüngeye uyaracağız ki biz bunu aşağı inerken ışıma yapsın. Buna göre hangisiyle uyarılabilir diyor. iki nokta on yedi elektron e, Elektron voltluk bir elektron ile. Arkadaşlar biz temel haldekini uyarıp bir kere sekiz nokta seksen dörde en az çıkarmamız lazım. Olmaz. altı nokta altmış yedi de olmaz. E, gelelim iki nokta on yedilik yine olmaz. dokuz elektron voltluk foton. Fotonların ya hep ya hiç prensibi var. Yani uyarılma seviyesindeki bu değerlere denk gelmesi lazım. Bakın altı nokta altmış yediye, sekiz nokta seksen dörde, on nokta dörde bunun üzerindeki tüm değerlerde de olabiliyor foton. Ama bu arada dokuz elektron voltluk bir enerjiyle gelmişse arkadaşlar enerjisi fazla olsa dahi bunu uyaramıyor. Ya hep ya hiç prensibine göre davrandığı için. Ondan dolayı da bu da uyaramaz ama elektron enerjisini parçalı bir şekilde kullandırmaya müsaade ediyor ve dokuz ile uyardığımızda sekiz nokta seksen dördünü buna veriyor elektron ve geriye kalanla sıfır nokta on altılık enerjiyle yoluna devam etmiş oluyor. O zaman biz burada bu atomu böyle bir ışıma yapması için iki nokta on yedi elektron voltluk bir ışıma yapması için dokuz elektron voltluk elektronla uyarabiliriz. Cevap E seçeneği doğrudur. Bohr atom modeline göre niceliklerinden hangileri kesiklidir? Açısal momentum arkadaşlar Bohr atom modeline kesikli yani kuantumlu. Yine toplam enerji kesikli yani kuantumlu. Yarıçapımıza yine kesikli kuantum bir yapıya sahip. Ondan dolayı buradakilerin hepsi kesikli yapıda olduğu için cevap E seçeneği doğrudur. Bohr atom modeline göre yargılarından hangileri yanlıştır? bir. Elektronlar çekirdekten uzaklaştıkça bağlanma enerjisi artar. Evet, çekirdekten uzaklaştıkça arkadaşlar bağlanma enerjisi azalıyor. Elektronun toplam enerjisi artıyor üst yörüngelere çıktığında ama elektronu atomdan koparmak için gerekli olan bağlanma enerjisi toplam enerjisinin artı işaretli olanı. Ondan dolayı da arkadaşlar bağlanma enerjisi azalıyor üst yörüngelere çıktığında. Buraya artar dediği için bu yanlıştır arkadaşlar. Yanlışı soruyor. iki. Elektronlar çekirdekten uzaklaştıkça toplam enerjisi artar. Bu doğru arkadaşlar. Elektronlar çekirdekten uzaklaştıkça toplam enerjileri artar. Yanlış sorulduğu için iki olmaz. üç. Elektronlar çekirdekten uzaklaştıkça açısal momentum artar. Bu da doğru arkadaşlar. Ama yanlış sorulduğu için bu da olmaz. Cevap yalnız bir yanlış olan cevabımız A seçeneği olmalı. Yukarıdakilerden hangisi Rutherford atom modeli ile açıklanmıştır? bir. Atom içinde büyük boşluklar vardır. Boşluksu yapıyı, çekirdeksi yapıyı ilk bulan Rutherford'tur arkadaşlar. Altın, ince altın plakayı alfa parçacıklarıyla bombardıman etmiş. Çekirdeğin ve boşluğun varlığından ilk bahseden e, atom modelidir. iki. Atomun merkezinde pozitif yüklü çekirdek vardır. Bunu da arkadaşlar yine Rutherford ifade etmiş. Elektronlar çekirdek etrafında dolanır. Ete, elektronların arkadaşlar çekirdek etrafında dolandığını söylemiş. Yörünge kavramından bahsetmemiş ama çekirdek etrafında dolanıyor. Dolanırken de ışıma yaptığı için çekirdeğe düşmesi gerektiğini düşünmüş ama bunu bir türlü açıklayamamış arkadaşlar. Yani neden elektronlar bu, bu şekilde çekirdeğe düşmüyor da dolanıyorlar şeklinde. Cevabımız bundan dolayı E seçeneği doğrudur.
Aşağıda hidrojen atomuna ait bazı enerji düzeyleri verilmiştir. Buna göre hidrojen atomu hangileriyle bombardıman edilirse atom Lyman beta ışıması yapabilir. Arkadaşlar Lyman alfa ışıması bu. Lyman beta ışıması da üçten bire inen bir ışımadır. O halde en az on iki nokta birlik bir enerjide ışıma yapması gerekiyor arkadaşlar Lyman beta ışıması için. Buna göre on nokta iki elektron volt enerjili foton. Şimdi arkadaşlar fotonun ya hep ya hiç prensibi var. on nokta iki ile geldiğinde Lyman alfa ışıması yapabilir. Olmaz. Lyman beta yapmasını istiyoruz. Gelelim on iki elektron volt enerjili elektron. Elektron arkadaşlar on iki nokta bire kadar getirememiş şimdi. Elektronumuz temel halde, taban durumunda, yani kararlı yörüngede. O zaman en az üçe kadar uyarması lazım. Bu da olmaz. on iki nokta bir elektron volt enerjili foton. Evet, fotonumuz bu elektronu bu değere denk geldiği için arkadaşlar hop üçüncü yörüngeye uyaracak. Sonra tekrar atom kararlı olmak istemesinden dolayı birinci yörüngeye düşecek ve Lyman beta ışıması yapmış olacak olur. Elektron volt enerjili foton. Foton arkadaşlar ya hep ya hiç prensibine göre tavrı davranıyor. Yani buradaki on nokta iki, on iki nokta bir, on iki nokta yetmiş beş, on üç nokta sıfır altı bunun üzerinde bütün çizgiler dahil olduğu için arkadaşlar burayı tarıyorlar. Bunun üzerinde tüm değerlerde de uyarabilir. Ama aradaki on üçte atıyorum on iki buçukla veya on bir ile bu atomun elektronu uyaramaz. Enerjisi fazla olsa dahi uyaramaz. Çünkü fotonun ya hep ya, ya hiç prensip olduğu için on üçte bu seviyede bir enerji fakat e, sayısal değerler uyarma enerji değerine denk gelmediği için bu da uyaramaz. Bundan dolayı yalnız üç yani B seçeneği, seçeneği doğru cevap olmalı diyeceğiz. Cıva atomunun bazı enerji düzeyleri verilmiştir. Cıva atomları dokuz elektron volt enerjiyle elektronlarla bombardıman ediliyor. Atomun yapacağı ışımanın enerjisi elektron volt birimiyle aşağıdakilerden hangisi olamaz şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar biz ne yapıyoruz? dokuz elektron volt enerjili elektronlarla bombardıman ediyoruz. Bu enerji seviyesi dokuz burası arkadaşlar. O zaman temel haldeki elektronumuz buradan dördüncü seviyeye kadar çıkabilir. Enerji düzeyine kadar çıkabilir arkadaşlar. Dördüncü yörüngeye kadar çıkabilir. Atomun yapacağı ışıma enerjisi hangisi olamaz demiş. Şimdi aşağı inerken tabii ışıma serileri şunlar olabilir. Lyman alfa olabilir, Lyman beta olabilir, Lyman gamma olabilir. Balmer alfa olabilir, Balmer beta olabilir. Bir de Paschen alfa ışıması. Yani altı farklı ışıma yapabilir. Bakalım bunlardan hangisi olabiliyor, hangisi olamıyor şeklinde. Şimdi bir nokta seksen bire baktığımızda hangisinin arasında bir nokta seksen birlik bir enerji farkı var arkadaşlar? altı nokta altmış yediden dört nokta seksen altıya indiğimizde bir nokta seksen bir var. Bu ışımayı yapar. iki nokta on yedi, sekiz nokta seksen dörtten altı nokta altmış yediye indiğimizde burada Paschen alfa ışıması yapabilir. Sonra gelelim dört nokta seksen altılık bir ışıma yapabilir mi? Direkt ikiden bire inerse yapar. Yine arkadaşlar beş nokta dörtlük bir ışıma yapabilir mi diye bakıyorum. beş nokta dört, beş nokta dört.
Böyle bir ışıma yapamaz. üç nokta doksan sekiz, doksan üç nokta doksan sekiz eklediğimde, doksan sekiz eklediğimde hangisine denk geliyor diye bakıyorum arkadaşlar. üç nokta doksan sekiz eklediğimde şu ikisi arasındaki fark üç nokta doksan sekiz, böyle bir ışıma da yapabilir. O halde beş nokta dörtlük bir ışıma iki enerji seviyesi arasındaki farkların hiçbirisinde olmadığı için yapamaz. Cevabımız bundan dolayı E seçeneği olmalı.